Şu an çok güzel duruyor ama.
Keşke bugün etek giyseydim.
<laughs> Video açılışı.
Merhaba herkese, şu anda Teknorama'dayız. Böyle bir şeyler yapıyoruz.
Bilimsel şeyler.
<laughs> Uçuyor. Ama hadi yeter.
Gel gidelim o zaman.
Herkese aşırı gergin bir sabahtan daha merhaba. Şu anda saat kaç bilmiyorum, saatimi şarjı bitmiş. Odada toplam 3 saat falan bulunabildik ve şarj etmek için seçmem gereken şey telefonum oldu. Şu anda technorama diye bir yerdeyiz. Buranın böyle bilim merkezi tarzı, böyle deneylerin falan yapıldığı bir yer. Şu an burada bir şeyler yapıyoruz. Dün neler oldu, bugün neler oldu? Gerçekten artık ben buraya size yaşadığımız olumsuzlukları anlatmaktan çok yoruldum. Ama yine bir şeyler yaşadık ve çok kötüydü. Şöyle, bizim turumuzda normalde bugün Almanya'ya gitmemiz gerekiyordu. Bugün bizim Stuttgart günümüzdü. Mercedes Müzesi'ne gidecektik. Nereye gidecektik başka? Orada çikolata fabrikası varmış bir tane. Onu ziyaret edecektik falan filan. Bir şeyler vardı turumuzda ama biz bunların hiçbirini yapamadık. Çünkü hala İsviçre'deyiz. Normalde bizim bugün İsviçre'den artık çıkmamız gerekiyor ama İsviçre'den ayrılamıyoruz. Kaldık İsviçre'de yani. Ve şu an yani İsviçre'de hiç programda olmayan bir yere geldik. Akşam yine programda olmayan bir yere gideceğiz. Bildiğiniz İsviçre'de fazladan bir gün geçiriyoruz ve Paris aksadı. Paris aksadığı için çok sinirliydim. Hani Paris'ten bir gün gitti bildiğiniz. Çünkü kaydı. İlk gün olmadı, ikinci güne kaydı, ikinci, üçüncü güne kaydı, kaydı, kaydı derken hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Ama bilmiyorum, şu an gerçekten o kadar yani gerildik ki sabah, o kadar kavga çıktı. Bildiğiniz yani çok gergin bir sabahtı ama şu an biraz sakinledik. Bir 5 dakika falan uyuyabildim çok şükür. Geldik burada bir şeyler yapıyoruz. Sonra ne yapacağız bilmiyorum ama tamamen anın tadını çıkarmaya bırakıp bakıyoruz yani. Bugün de böyle çok saçma bir vlog olacak çünkü bugün hiçbir şey yapmayacağız gibi duruyor. Yani bomboş bir gün. Bilmiyorum. Belki bugünü yarın da birleştiririm. Bakarız. Bu ne?
Sanırım bir anda ters çevirmeye başladı.
Oha çok ilginç. Bu ne?
Bilim abi ya. Herkes de galiba dokunduğu için biraz
İyi, evet. Gördüğüm en ilginç şey bu bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Deniz gerilemesi, regresyon.
Büyük anne. Şu benimki yalnız. Foto mu çekiliyor? Ödüm koptu. Bunları dava etmek istiyorum. Benim fotoğraflarımı böyle yayınlayamazsınız. Şöyle bir şey aldım. Acayip iğrenç. Ama tadı kötü değil ya. Orta kötülükte. Bir de böyle bir şey aldım. Merhaba. Şu anda Ren Şelalesi'ne geldik. Yağmur yağıyor. Yanıma sweatshirt aldım da size video çektiğim için şu an giyemiyorum. Neler hissediyorum? Ya bugün hiçbir şey yapmadığımız için gerçekten çok sinirliyim ve bunu tek başına video olarak atacak kadar bir etkinlik yaşanmadı yani. Şimdi tekne turu yapacağız. Şelalenin alt kısmına doğru gidiyoruz. Yanımda Zişan var. Arkada da insanlar var. Herkes biraz gergin, o yüzden bugün hiçbir şey çekmedim. Hocam batmasın.
Batarsak hep beraber.
Deniz al. Bakın buna bineceğiz. 12 ben niye en arkada? Of, ışık çok karanlık. Bakın teknemiz pembe ve ben de pembe güneş gözlüğü almıştım bugün.
Çekemedik ama bari çekelim kanka gel.
Kamerayı düşürmem yok mu? Bence yok. Lütfen olmasın. Şelale nerede kalıyor? Ben daha şelaleyi görmedim ya. Burası akvaryum gibi kokuyor.
Şurada mı yürüyeceğiz?
Ya ben yürümek istemiyorum ya.
Cidden pek mantıklı değil bu arada.
Ay, herkes merdivenle çıktı şuradan. Ben dedim ki enayi misiniz yani, asansör varmış. Asansöre gittim ama şu an tek başıma zirvedeyim. Milletin çıkmasını bekliyorum. Ha bak şuradalar.
Bu arada kameramın şarjı bitti. Çünkü dün gece odaya çok geç geldik. Yani şarj aletlerimiz işte, valizlerimiz, her şeyimiz otobüste olduğu için, o çok geç geldiği için. Şarj etmeyi seçmem gereken sadece tek bir teknolojik alet vardı. Çünkü hani prizler, vakit falan yani yetmiyordu. Telefonumla powerbank'i seçtim. Maalesef yani bugünün çekimleri çok kaliteli olmayacak. <laughs> Çünkü telefona daha çok ihtiyacım vardı iletişim amaçlı. Bakın popcorn makinesi buldum. Ve popcorn alıyorum kendime. Nasılım? Bir tuzlu bir tatlı seçeneği var yani, bunları anladım. Tuzluyu seçtim tabii ki. Burada tepeye çıktık bu kaleye. Burası Ren Kalesi. Böyle bir şey var. Buralar falan var. Burada turistler var bir sürü. Öyle şimdi popcornum yapılıyor. Onu bekliyorum. İnşallah tadı güzeldir. Oha sıcacık. Bence yiyin. Ne yapıyorum?
Sevgili Parisliler olarak <laughs> hepiniz gerçekten hoş geldiniz.
Co-Pilot'un mezuniyetine katıldım. Mezuniyetteyiz.
Ya ilk Osman abi geçerken bunun son
Dur.